Dostlar, herkese merhabalar. Transfer hareketliliği devam ediyor. Transfer haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle videomuza geçmeden hemen önce bu tarz içerikler ve videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 20 Temmuz'da sonuçlanacak olan çekilişe katılım sağlamak isteyen değerli izleyenlerimiz, yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Bu süre zarfı boyunca abone olmanız yeterlidir. 15 adet forma dağıtacağız 20 Temmuz günü. 5 adet Beşiktaş, 5 adet Fenerbahçe, 5 adet Galatasaray forması dağıtacağız. Değerli izleyenler, yapmanız gereken tek şey abone olmak. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş formalarını 20 Temmuz günü dağıtacağız. Bilginiz olsun değerli izleyenlerimiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bu konuda sizlerden bir ricam olacaktı. Özellikle yorum yapmayı unutmayın. Yorum bizler için çok çok önemli. Yapacağınız her yorum gerçekten bizler için çok çok önemli olacak. Şimdi transfer haberine geçiyoruz. Biliyorsunuz ki Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta özellikle transfer haberlerini duymaya başladık. Fenerbahçe Jhon Duran transferini mutlu sona erdirdi. Zaten bunun haberini yapmıştık. Beşiktaş aynı şekilde Tammy Abraham transferini bitirdi. Bunun dışında değerli izleyenlerimiz, Galatasaray Hakan Çalhanoğlu'na ciddi bir şekilde ilgileniyor. Hakan'ın artık Galatasaray'a gelme olasılığı çok çok yakın. Ekstradan Galatasaray bir forvet transferi daha yapmayı planlıyor. Büyük ihtimalle Osimhen transferi zora girebilir. Özellikle Napoli kampa dahil etti Victor Osimhen'i. Bakalım Osimhen transferinde zora gidilecek mi? Büyük ihtimalle Osimhen Galatasaray'a gelme olasılığı çok çok düştü gibi. Bunun için Galatasaray düğmeye bastı diyelim. Richarlison, Brezilyalı 28 yaşında forvet. Şu anda aktif olarak Tottenham'da futbol oynamakta ve forma giymekte. Galatasaray Richarlison'u kadrosuna katmaya yakın değerli izleyenler. Galatasaray Richarlison'u tekrar ediyorum, kadrosuna katmaya çok çok yakın. Menajerler ayrıcalığıyla şu an görüşmeler sürmekte. Alternatif olarak büyük ihtimalle düşünülüyordu. Victor Osimhen'in arkasında düşünülüyordu bu futbolcu. Ve artık Galatasaray yakın diyebiliriz. Richarlison biliyorsunuz gerçekten Brezilya milli takımında da iyi goller atmış, iyi işler yapmış. Özellikle Tottenham'da da güzel işler yaptığını biliyoruz Richarlison'un. Her ne kadar son günlerde, son maçlarda aktif olarak göremesek de Richarlison'u iyi bir futbolcu olduğunu, gerçekten hızında atik ve iyi pozisyonlar yakaladığını söyleyebiliriz Richarlison için. Buradan da bu transfer haberini paylaşmak istiyoruz sizlerle. Paylaştığımız çoğu haber, çoğu haber kaynaklarından önce gelmekte ve kesinlikle doğruluk payı çok yüksek bir kanalız gerçekten. Göreceksiniz Richarlison haberi yakın zamanda tekrardan gündeme gelecektir. Bomba gibi düşecektir. Richarlison haberini de buradan yapmış olalım değerli izleyenler. Tekrar ediyorum, Brezilyalı 28 yaşında forvet. Aktif olarak şu an İngiltere Premier Lig'de Tottenham'da forma giymekte ve Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Aktif olarak oynayabileceği bir futbol takımında kendisini bulmak istiyor. Bu takımlardan birisi de Galatasaray. Her şeye müsait. Şampiyonlar Ligi'nde var.
En iyi şartları sunabilen bir takım Galatasaray. O yüzden Galatasaray'ın oyuncuyu almaması için şu an herhangi bir şey yok değerli arkadaşlarımız. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. 20 Temmuz günü sonuçlanacak olan çekilişe katılım sağlamayı unutmayın. Yapmanız gereken tek şey sadece abone olmaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.